Herkese merhaba arkadaşlar. Önceki videomda bir sıkıntı oldu. O yüzden yine bir tane video yapmaya karar verdim. Burada olmuyor bunlar. Ben de ilk kez oynuyorum arkadaşlar. Kazma. Bunda kazma vardı. Elimize. Bir tane kazma vardı. Ne oldu arkadaşlar? Şundan çıktı. Burada bir tane sandık var. Burada eşyamızı bu elmas varmış arkadaşlar. Bakalım. Şimdi video yükleniyor. Şöyle. Şimdi şöyle. Evet olsun. Evet. Önce elmaslar alalım. Elmas şimdi falan. Altınları mı yapacağız? Ha, arkadaşlar hep diyorum. Biraz zor koyuyor. Tamam. Fırın da var galiba burada. Altın böyle yavaş kırılıyor. Elmas var artık. Böyle. Oo. Galiba altınları toplayacağız arkadaşlar. Bakalım elmaslar toplanıyor. Yok. Şuradan da toplanıyor. Şöyle altınları toplayalım. Şurada iki var. Şuraya koyalım. Ne oldu? Kayboldu. Evet, anladım. Gidecek. Gelecek mi? Yok. Ana belli. Burada şey var. O da birikecek. Evet arkadaşlar. Galiba çıkıp basacağım. Arkadaşlar.
Bak bunlar nasıl oluyor onu söyleyeceğim arkadaşlar. Şunu siliyoruz arkadaşlar. Gibi. Evet. Giriyoruz. Minecraft modu yazıyoruz. Karşımıza bu çıkıyor. Yüklü zaten bende. Sonra giriyoruz. İstediğiniz bak haritalar var. Ama çok değil ama internette bir de. En iyi hadi. Ben mini oyun. Nerede mini oyunlar? Haritalar burada. Mini oyun bak burada. Mini oyun var. Mini oyun burada. Burada şey var. Böyle. Bu ikisi ücretli. Bak bu şimdi sorunlar. Bayağı ücretsiz. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Ben bunu indirdim. Nereden yüklüyorum? İndirdiyse nereden yüklüyorum ben? Şu an. Çünkü basacaksınız. Minecraft oyuna. Orada bir tane haritada yeni bir tane harita çıkacak arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Arkadaşlar. Evet. Hadi. Kaç dakika olmuş? Bakalım. Bakalım kaç dakika olmuş? 5 dakika. Daha var. 8 olmuş. Ha, biz bunu yapmışız ya arkadaşlar. Geçenkini yapmışız. Öyle arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Evet, sonuna geliyoruz. Yeni bir şey çıkıyor. Görüşürüz. Bay bay.